Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Arkadaşlar e, şu an innocent oldum. Bakalım kim murder? Ben arkadaşlar bugün hiç murder olamam. Şarkı da güzel. İnşallah telif yemeyiz. Kapatayım birazcık. Bekleyin bakalım. Arkadaşlar korkuyoruz.
She want kisses over let the cheese in her face. Gosh, I feel like a day. They call me race. It's a mistake. Snap and chill the race. Push you off of the edge. Going off like pick your fight. I wanna see my bro. I feel like 'cause I pick up
Hakim Foster, Arkadaşlar yine kaybettik. Büyük ihtimalle ben kaybediyorum. <laughs> Arkadaşlar ben yüzde yüz kaybediyorum. Başka... Oo, kim peki Şerif? Arkadaşlar ses kapanmış galiba. Ses kısılmış. Ama arkadaşlar çok güzel şarkı sesi vardı. <laughs> Siz belki duymamış olabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, izleyelim bakalım. Bak şu kız çok garip görünümlü. Neden öyle <laughs> derseniz ağız gözü yumuk. Onun yanından mı geçti? Yok öyle bir şey. Azri diye bir kız varmış. Onu da izliyoruz. <laughs> Az önce yanından geçti. Kız kör. Kız az önce şuradan geçti, kız onu görmedi. Bakalım sen bence güzel bir yere saklan. Neden biliyor musun? Böyle çok garip oldu yani. Sen bulacaksın da onu. Oho!
Oyun bitti ki. <laughs> Oyun bitti. Görünmezliğini açtı. Allah'ım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Neyse arkadaşlar geri geldim. Bir işim vardı, hemen yaptım. Bakın arkadaşlar oradan oraya atlıyorum. Ya anlayamadım. Anlayamadım ya. Anlayamadım. Anlayamadım şükür. Arkadaşlar bakalım bu sefer ne oluyoruz? Ya yine mi Innocent? Hiç sevmiyorum ben arkadaşlar Innocent olmayı ya. Duru. <laughs>
This audio was made by Northside.
Tövbe bismillah. Şuraya bak, bir kere ben girmiştim. Şimdi bakalım Murder. Murder. Şuraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım arkadaşlar. Ya giremiyorum. Ya giremiyorum. Hadi. Girsene çocuğum ha gir. Bir. Şükür. Oha yerin dibine girdik. Arkadaşlar benim bu maç kazanacağım ama büyük ihtimalle. Allah. Zeylex var ne? Buradan bir şey var diyor da. Zeylex var. Ya şuraya girebilsem bak lan. Şimdi yine bak şimdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet o kız evi. Hayır. A arkadaşlar. Arkadaşlar e, arkadaşlar e, şu an arkadaşlar ben kazanıyor gibiyim. İnşallah arkadaşlar.
Aa, evet arkadaşlar. Ses kapat ses kapatmışım. Oo, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar e, şu an benim için hava kuş. Burada bunları kapat. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar tam ne güzel kazandım ya. Arkadaşlar çok güzel kazanmıyor muydum bekleyerek? Bence güzel oluyordu. Ademes diye bir arkadaşımız var ama kanki senin gözün ağzın her tarafın başka bir yerde. Eğer her zaman arkadaşlar zıplarsanız uçabilirsiniz. Yüz kere zıplayın arkadaşlar, boyunuz uzuyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ben sana en az şunları veririm kanka. <laughs> yedi Dream. Çocuğum benimle dalga mı geçiyorsun? Lol Dream. Arkadaşlar biz bu az önce burada bug yaptık. Ya yine öyle santim en sevmediğim. Hiç kimse. Bir üflün üflün üflün. Bakın. Kaç. Ne gözüktü? Error tabii ki de. Ben error olurum. Bakın. Error yine. Bir kişi ne yapsın? Ödüm koparttınız ya. Hayır düştüm. Arkadaşlar ben bunu yapayım mı? Evet girdim. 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 Ya arkadaşlar tam da şey oldu ya. Ama kullanıyorum. Hadi tık sen. Hayır. Girdi ya. En gıcık olduğum şey. Bir patlatıyorum. Ses geliyor mu? Neyse. Kış. Oha. Bunun efsanevi silahı var. Kızın daha e, kazandık zaten.
Bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın, bunu, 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 bunu. Bunu istiyorum ben, bunu istiyorum. Bunu istiyorum arkadaşlar. Bu olsun. Kanki Allah rızası için şuraya bir, da bir dakika, bir dakikalığınızı bile almaz be. Lütfen şuraya gelin abi. Bir şey çıkartıyorum şu an. Oha, bant çıktı. Bir tane bir oyuncağımın bantı çıktı. Allah korktu yine. Neyim? Murder mıyım? Pascon, part connect was here. Part killer. Araba. Evet, büyük ihtimalle. Murder çıktım. Bir şey yok değil mi? Bekleyin arkadaşlar. Hayır. Lost Dream. Lol. Arkadaşlar ee, şu an bulamıyorum. Birazcık arada bir sesim çıkmayabilir çünkü birazcık ağzım yoruldu bugün. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Eee, şey arkadaşlar. Bulalım bir bakalım o ay katili. <laughs> Yes, ne oldu kardeşim? Kazandım kazandım kazandım. Bak şimdi. Delirdim çek. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.